Çok güzel bir allık aldım. Yeni çok. Bak kırmızı oldu. Bayılıyorum bu allığa. Ay çok tatlı. Üşümüş gibi oldum. Şimdi ise Dior'un rujunu deneyelim. Ay biraz çok aldı.
Ne yapıyor? Yine makyaj yapıyor. Sen görürsün Elif Sinem. Lavuklarını Bücür parçalıyor Elif Sinem, koş. Bücür lavuklarını parçalıyor Elif Sinem. Elif Sinem lavuklarını Bücür parçalıyor.
Yok. Ne lavabolarım var? Hayır. Bücür sen ne yaptın?
Bücür dağıttı, hep Bücür dağıttı. Ben bir şey yapmadım.
Ya Bücür ya. Bir daha da atma tamam mı aşkım benim dedim. Aşkım. Tamam mı? Bir daha da atmak yok. Bunlar senin gibi tatlı şeyler. Sen daha tatlısın ama olsun. Sana çorap giydirelim mi? Gel gel çorap giydirelim sana.
İşte Elif Sinem içerideyken ben bu makyaj malzemeleri parçalayacağım. Geçen bir sürü parçaladım. Ya ben bunu yeni aldım ya. Bir sürü para verdim. Ben bunu nasıl kırarım ya? Olsun ama kırayım gitsin ya. Bir şey olmaz. Şunu açayım bir şöyle dağıtayım içini falan. Hep böyle kırayım.
Baba!
Elif geliyor. Ben şunları alayım kaçayım hemen.
Makyaj malzemelerim. Bücür sen yapmadın değil mi? Babam bana bir tuzak kurdu. Ben ona göstermez miyim? Sen burada dur. Baba! Her şeyimi almışsın görürsün.
Elif gelmeden bunları parçalamam lazım ya. Aa, Elif geliyor.
Hayır makyaj malzeme. Of ya hep kırmış ya. Ben seninle baş edemeyeceğim. En iyisi polisi çağırmak. Telefonum nerede? Burada. Alo polis hanım çabuk buraya gelir misiniz? Birileri benim makyaj malzememi kırdı. Makyaj malzemelerimi kırdı. Tamam geliyor musun? Tamam adresi biliyorum.
Oh, Elif Sinem gitmiş ya. Gideyim de içeriye oturayım. Hepsini kırdım. Şunları toplayayım da bana kızmasın ya böyle Sinem. Elif Sinem bak bunları topluyorum kızım. Bana kızma tamam mı?
İşte burası.
Aa, bu saatte kim geldi ya? Ee, kimseler yok. Bu ışık da ne? Polis mi?
Murat Demir bu adreste mi?
Evet, bu adreste siz ne için gelmiştiniz?
Şikayet üzerine geldi. Elif Sinem Demir Murat Demir'i şikayet etti makyaj malzemelerini kırdığı için.
Siz bunun için mi geldiniz?
Evet, biz bu işlere bakıyoruz.
Elif Sinem. Elif, Elif de yok neredeyse. Murat Bey, Murat Bey. Murat Bey içeride, buyurun. Polis hanım, Murat Bey burada.
Murat Demir şikayet üzerine geldi. Elif Sinem Demir makyaj malzemelerini kırdığınız için size şikayet.
Hayır hayır, avukatımı istiyorum, savcımı istiyorum.
Mahkum etmemek için sakin durun.
Hayır, git şuradan.
Yoksa mahkum olursunuz.
Hayır, ben avukatımı istiyorum. Zehra müdahale etsene. Zehra bırak kolumu. Müdahale et. Hayır istemiyorum ben.
Mahkum yaparım seni.
Ben avukatımı istiyorum. Avukatımı gönderin bana, git hadi, ben istemiyorum ben.
Polise zorbalık uygulamak bir suçtur. Size yapacağımı biliyorum.
Ne yapacak sanki? Oh rahat rahat oturuyorum ben.
Murat öyle deme ya, Elif çağırmış.
Allah Allah. Bu Elif'in var ya Elif'in. O ne?
Memur hanım siz ne yaptınız? Bak gördün mü? İttin, kalktım, itekledin, takmam dedin, zorluk çıkardın, o da seni direkt mahkum olarak götürecek.
Bunları giy. Şimdi bilekliğini takmak zorunda.
Ne oldu ya bana?
Aa!
Bana nasıl gidiyor Elif? Zehra.
Ya bu profesyonel bir polis ne yaptı öyle?
Zehra bana ne olur avukatımı çağır. Avukat istiyorum ya.
Ya ne avukatı, dur Elif'i çağırsak şikayetini geri alırsa kurtulursun.
Elif. Elif şikayetini geri al.
Maalesef geri alma yok bizde.
Zehra
Murat bak.
Daha bitmedi, dur otur.
benim.
Bak ayaklarına da kelepçe takıyor.
Zehra nasıl yürüyeceğim ben ya?
Bilmiyorum ya, burayı resmen hapishaneye çevirdi. Eyvah.
Aa!
Ben Elif'i bulup geliyorum, tamam mı? Elif Sinem neredesin annem? Yukarıda yok, yukarısı karanlık. Elif. Elif nereye gitti bu çocuk ya? Makyaj malzemelerimi kırdı dedi. Hani neyi kırmış? Nerede? Hiçbir şey yok ki burada. Elif. Telefonu da burada. Elif.
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Avukatın gelene kadar sessiz dur.
Hayır ya ben kaçacağım, bırak sen beni. Beni bırak Elif. Ya bırak ben kaçacağım. Elimi kim? Sırtıma ceylan verdi.
En iyisi burayı parmak, parmaklık yapmak. Bu parmaklar elektrikli. Eğer dokunup kaçmaya çalışma, yoksa elektrik veririm.
Ya gerçekten elektrik vermiş bunlara. Ben avukatım istiyorum.
Ama
Polis çağırın. Bana polis çağırın. Polis istiyorum. Beni zorla alıkoyuyor bu.
Murat zaten polis burada.
Polis değil ya. Mafya gibi bir şey bana ya.
Ya polis işte, polis Elif Sinem aramış. Ya bu Elif Sinem nerede? Polis hanım tamam, siz görevinizi yaptınız. Gidebilirsiniz, merak etmeyin. Tamam, ben avukat gelince sizi çağırırım.
gitmeyeceğim. Her gün buradayım.
Her gün buradayım diyor Murat, çıkamayacaksın.
Ya.
Tamam Murat dur dur dokunma. Bak elektrik çarpıyor. Gel gel buraya gel.
Oldu.
Şimdi seninle bir plan yapacağız.
Tamam.
Polisi buradan göndereceğiz. Elif'i çağıracağız. Elif'in şikayetini geri almasını sağlayacağız.
Tamam tamam hadi.
Polis hanım, arabanızın alarmı ötüyor. Bir gidip bakar mısınız?
Kedileri de severim.
Ay çok sert bir polis bu ya. Bu ne böyle?
Açmaya çalışmayın.
Yok yok dokunmam ben, elektrik çarpar. Tamam hadi teşekkürler. Murat. Murat Elif Sinem. Elif Sinem'i bulmamız lazım.
Elif Sinem. Elif Sinem gel.
Ben bulup geliyorum tamam, ben bulup geliyorum. Bak eğer o şikayetini geri alırsa ancak öyle olur.
Tamam. Tamam ya vallahi.
Polis arayacak, şikayetini geri alacak.
Tamam.
Elif.
Elif Sinem gel, gel.
Efendim anne.
Elif.
Efendim anne.
Kızım sen burada mıydın?
Evet.
Hiçbir şeyden haberi yok, yine kulaklığını taktın değil mi?
Evet, hiçbir şey yapmıyorum.
Şu şeyi al bakayım. Telefonunu al bakayım. Gel buraya bak neler oldu gel. Sen babanı polise mi şikayet ettin?
Elif.
Evet.
Elif beni hapishaneye attılar ne olur Elif.
Bak görüyor musun?
Beni kurtar Elif.
<laughs>
Ceylan var Ceylan.
Dokunma dokunma, elektrik çarpar, elektrik var.
Evet.
Ya bu polis geldi, babana mahkum kıyafetini giydirdi.
Evet ya.
Sonra da işte böyle parmaklık yaptı kaçmasın diye.
Oh çok iyi olmuş benim makyaj malzemem.
Elif lütfen. Lütfen beni kurtar.
Bak Murat sen daha hala onu kışkırtıyorsun. Bak şikayetini geri almayacak yoksa.
Beni çabuk kurtar. Çabuk beni kurtar.
Alo polis hanım. Şey siz buna çok az ceza vermişsiniz. Bir de şey yapsanız, ha, bir yuvarlak yapın, orada elektrik şey olsun, çıkamasın orada.
Ya Zehra şuna bir şey söyleyeceğim ya.
Yemek ve su da vermeyin tamam.
Kızım ne kadar zalimsin, yemek ve su vermeyin diyor.
Aa!
Beni bırakayım mı? Yoksa Ceylan'a yaparım seni.
Murat tamam. Murat tamam.
Çabuk bıraksın beni.
Elif Sinem şikayetini geri al anneciğim.
Beni bıraksın.
Tamam bırak.
Şikayet edeyim. Telefon aç, telefon aç polise.
Bırak.
Polise telefon aç. Polise telefon aç.
Ara anneciğim ara.
Ara.
Ara da ara da.
Ara.
Alo. Ben şikayetimi geri alıyorum.
Oh be ya kurtuldum ya.
Şakaydı. Normal telefondu.
Ya Zehra lütfen beni kurtar ya.
İnandın öyle kaldın, yapacak bir şey yok. Elif hadi odana çık, tamam hadi ben hallederim.
Hayır çıkmayacağım.
Elif Sinem odana çıkar mısın? Tamam dedim, halledeceğim dedim, bana bırak.
Ara ara beni.
Bak yani yine tuttu saçını, bırakır mısın?
Ara çabuk. Ara polisi. Ara.
Murat ara polisi, ara da hadi gelsin kurtarsın.
Ara ben büyüğüm.
Alo tamam. Şikayetimi geri alıyorum.
Tamam aldı Murat.
Tamam bırak hadi. O.
Aramadım daha yeni de bir daha da aramıyorum. Bay bay.
Kaçma Elif, polisi ara. Ya şikayetini geri alsana.
Zehra.
Şikayetini geri almalısın, kaçma.
Almıyorum.
Ya Murat kaçtı gitti, almıyorum dedi ya.
Zehra gel gel. Elif'in saçından tokayı aldım hemen buraları açtım. Şimdi buradan kurtulma şeyimiz var. Ben sürünerek sürünerek gideceğim.
Buradan kurtulmak nasıl kurtul?
Dur bekle.
Murat elektrik çarpar.
Yo şöyle gidersem çarpmaz.
Bak Bücür de öyle duruyor. Bücür gibi, bücür gibi sürün. Bücür gibi sürün. Bücür yardım etsene. Kurtuldu.
Kurtuldum.
Murat kaçman lazım. Elif seni görmesin. Çıkar üzerindekini. Çıkar çıkar.
Hayır.
Geldi geldi geldi.
Hayır.
Polis yok.
Elif Sinem tamam artık Elif. Anneciğim bırak kaçsın Elif.
O da Ceylan var.
Murat tamam sen ona söz ver makyaj malzemesi alacağına dair.
Tamam söz ben sana. Söz veriyorum ya.
Şepora'dan kaç bin liralık alacaksın?
Polis de bendim.
Söz.
Söyle.
Söz. Hiçbir şey de almayacağım. Bütün mahkemeleri kıracağım.
Polis bendim dedim, bak hiçbir şey almayacağım dedi, gördün mü?
Hiçbir şey de almayacağım, kıracağım.
Şaka şaka, ben polis değilim.
Gel buraya gel tamam. Al kızımın o kırılanların yerine al.
Hayır, buraya kilitlendim.
Sen nasıl girdin oraya?
Bilmiyorum.
Eyvah! Bücür şu tırnaklarını.
Aa!
Zehra. Zehra.
Elektrik çarptı! Elektrik çarpıyor!
Zehra. Boş ver çarpsın onu. Ben A T V'sinin anahtarlarını aldım ya.
Kurtarsana!
Şimdi A T V sürmeye gidiyorum.
Elektrik çarpıyor.
Ben A T V sürmeye gidiyorum. Zehra. A T V sürmeye gidiyorum ben.
Ya Murat gel buraya. Kızım koş, A T V'ni çalıyor baban, yürü. <laughs> Size elektrik çarpıyor da bakıyordu. Kalk annem kalk, hadi A T V sürelim gel.
Al saçım. Baba gel, gerçekten mi?
Hadi koş. Hadi.